Devamlı kontrol ister. Zaten bizim altı ayda bir periyodik kontrolleri yaptırmamız gerekiyor cihazlar.
Yangın tüpünü yani bir kere almakla olmuyor.
Olmuyor. Ha.
altı ayda bir.
Yani biz bunu devamlı çalışır halde tutmakla yükümlüyüz.
Kesinlikle.
Yani bunu da biz yapıyoruz tabii sonuç itibariyle. Yani <laughs> yani şimdi bu öyle bir şeye benzetiyorum ben bunu.
Hocam evde doldurulabilen bir şey değil bu.
Mesela diyelim ki bir e, dağda gezen bir işiniz var. E, yanınızda tabanca bulunması lazım. Kurt çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Eğer sizin tabancanız devamlı bakım görmediyse, size bir kurt, bir yabani hayvan saldırdığında tabancanızı çektiniz, çıt dedi, çalışmadı, işiniz bitti. Bu da aynı şey. Sizin eğer bakım görmediyse cihazlarınız, çalışır vaziyette tutulmadıysa, ki bunu çoğu yapmak istemiyor piyasada.
Maalesef.
O zaman siz yangın çıktığı anda, ne zaman çıkacağı belli olmayan bir şeydir.
Aynen.
Çıktığı anda o çalışmadıysa veya işte kötü bir cihaz çalmışsanız içindeki söndürmediği zaman işte kaybeder.